R D T'nin etkilerini ne kadar süre içerisinde görebilirim?
R D T'den sonra biz normalde hemen seansın sonunda değişim görmeyi bekleriz. Tamamen hepsi bir anda olmasa bile. Çünkü enerji çok hızlıdır. Otonom sistem, bizi koruyan otonom sistem bir korku, öfke, kaygı gibi negatif bir duyguyla bloklandığı için orayı iyileştirmiyordu. Ya da işte düşünce kalıplarımızda orayı düşünemiyorduk. Hep negatifini düşünüyorduk. O negatif düşünmemize sebep olan ya da otonom sistemi bloklayan duygu çıktığında otonom sistem çok hızlı bir şekilde diyor ki burası bana ait ve burayı iyileştirmem lazım. Çok hızlı bir şifa görmek mümkün. Ve bunu hatta seansın hemen sonrasında görmeye başlayabiliriz. Fakat üç güne kadar genellikle devam ediyor bu akış. Seansın sonunda bile iyileşme, çünkü otonom sistemin e, kendini yenileme süresine biraz ihtiyaç olabiliyor. Üç gün geçmiş e, ve bir şey hissetmemişseniz mutlaka seans alın tekrar, çünkü hala travma var demektir. Genellikle ilk üç günde değişim hissederiz. Bazen değişim için ekstra tekrar seanslara ihtiyaç duyulabilir elbette. E, ama genellikle üç günden sonra artık kalanlar başka travmaların sonucudur. Temizlenen travmalar temizlenmiştir. Kalan rahatsızlıkların sebebi başka travmalardır.